Dur kız, dokunma dur. Gelin beraber video çekelim. Gel, tamam. Hindistan'dan ve ünsüz gezginlerden selamlar. Ben Mert Aktaş. Sikleri tanıyacağız. Bu Sikh... <laughs> Konuşamıyorum. Dur kız dur. Bir dakika dur. Dur kız dur dur. Dur kız. Dur kız. Ulan kamerayı almaya çalışıyor. Sikhizm dinine inanan birisi değilim. Ben bir Sik değilim.
Yeah.
No video no.
Not video.
No video? Şimdi içeri girdim. Yalnız içeri girerken video çektiğim için bayağı bir problem çıkarttılar. Kaydı kapattım. He, kamera. He. He. Dur kız, dokunma dur. <laughs> Dur dur video çekeceğim. Dur dur. Herkese Hindistan'dan ve ünsüz gezginlerden selamlar. Ben Mert Aktaş ve yanımdakiler de dünyanın en tatlı Hindistanlı çocukları. Ve şimdi arkadaşlar şu anda bugün Hindistan'da bulunan Sikhizm isimli dini keşfedeceğiz ve Sikleri tanıyacağız. Bu Sikh... <laughs> Konuşamıyorum. Dur kız dur. Dur giriş konuşması yapacağım. Dur kız dur. Bir dakika dur. Abi dur konuşacağım dur konuşacağım. Gülme tuttu. <laughs> Ulan kamerayı almaya çalışıyor. <laughs> Aa, çocuklar yapıştı fena. Dur kız bırak elimi. One minute, one minute, okay? One minute, one minute. One minute, one minute, one minute. Tamam mı canım, bir dakika, one minute, one minute. Dur kız, one minute, one minute. Herkese Hindistan'dan selamlar. Bugün Hindistan'da bulunan çok ilginç bir dini beraber keşfedeceğiz. Kız bir dur. Bırakmıyorlar. Herkese Hindistan'dan ve ünsüz gezginlerden selamlar. Ben Mert Aktaş. Şu anda Hindistan'da çok ilginç bir dinin yaşandığı bir yerdeyiz. Bulunduğum yer Hindistan'ın en kuzeyinde Punjab isimli eyalette Amritsar isimli şehirdeyim ve bulunduğum yerde inanılan dinin ismi Sikhizm dini ve bu Sikhizm dinine inanan insanlara ise Sikh deniyor. Şu anda arkamda gördüğünüz yer Sikhizm dininin en ünlü ve en önemli tapınağı. Nasıl Müslümanlar için en önemli tapınak Arabistan Mekke'de bulunan Kabe ise arkamdaki yerde Sikhizm dini için en önemli tapınak. Müslümanlık için Kabe ile aynı diyebiliriz. Arkamdaki yerin ismi Harmandir Sahip olarak geçiyor. Yani Golden Temple, altın tapınağı olarak geçiyor. beş yüz kilo altınla yapılan çok büyük, büyük masraflarla yapılmış bir tapınak ve bugün bu videoda sizlerle Sikhizm dinini ve ona inanan Sikh insanlarını yaşayarak öğreneceğiz. Emanet bölümü var. Buraya girmeden önce eşyalarınızı bırakıp emanete veriyorsunuz. Ondan sonra içeri giriyorsunuz ve size bahsettiğim gibi bu dindeki Sikh erkekleri de Sikh kadınları da herkes türban takıyor. Bakın burada kadınlar, erkekler hepsi türbanda. How are you my friends?
Nice to meet you. Gördüğünüz gibi kafalarında türban var Sikh kardeşlerimizin de. Sikhism religion is very good. Bu tapınağa girmeden önce şöyle de bir bilgi vereyim. Bu altın tapınağının dört tarafından da giriş mevcut buraya. Yani benim bulunduğum yer sadece bir tanesi ve ana girişi. Diğer üç taraftan da girişi var. Bunun amacı da nasıl dünyadaki herkes eşittir diyorlardı ya. Bu dört tarafının da girişinin olmasının sebebi kim olduğun önemli değil. Hangi dine inanırsan inan. İster Müslüman ol, Hristiyan ol, Yahudi ol, Hindu ol, ateist ol, putperest ol. Her kim olursan ol, bizim kapımız ve tapınağımız sana açıktır mesajını vermek için bu altın tapınağının dört tarafını da açık yapmışlar. Ve aynı zamanda bu din temizlik dini olarak geçiyor. Temizlik dini olduğu için tapınağın girişinde böyle havuz yapmışlar. Önce bu havuzda ayakları yıkamak zorundayız. Ayakları yıkayıp içeri giriyoruz. Zaten terlik veya onun gibi ayakkabı gibi şeyler giymek yasak. Şimdi giriyoruz buraya, ayaklarımızı önce yıkayacağız. Bu kutsal su arkadaşlar. Hello. Yeah.
Not video.
No video?
Only simple photo.
Only photo. Şimdi içeri girdim. Yalnız içeri girerken video çektiğim için bayağı bir problem çıkarttılar. Kaydı kapattım ve büyük bir zorluk çıkarttılar bana. Videoyu sileceksin, sileceksin diye zorla videoyu sildirtmeye çalıştılar. Yani zar zor bir şekilde halledebildim. Videolarımın hepsini sildirmeye kalktılar. Saçma sapan böyle bir yüklendiler güvenlikler, neymiş video çekmeniz yasak falan. Bayağı bir gerdiler. Adama da diyorum bak diyorum beni germe. Gerersen YouTube'da her şeyi anlatırım bunları, senin yaptığın o zorbalığı anlatırım diyorum. Ondan sonra iyi tamam gir içeri gir içeri falan filan. Şimdi ben burada olabildiğince gizli saklı sizlere video çekmeye çalışacağım. Bu arada bayağı da beni gerdikleri için orada videoda çekemediğim için size gösteremedim. Bu şekilde kapımı da bağladılar beni. Saniye çekemedim. Kusura bakmayın, bayağı bir gerdiler beni girişte çünkü sinirlendirdiler. Bu şekilde az önce size dediğim gibi burada Sikh erkekleri de Sikh kadınları da hepsi türban takıyorlar başlarına. Benim de başım açık girmesine tabii ki izin vermediler. Ben de tabii ki saygı duyduğum için, ben de onların dinlerinin tecrübesini yaşamak için, yaşayarak öğrenmek için ben de bunu kafama taktım. Ve şimdi yani mantıken ben de bir türban takmış gibi oldum e, Sikhizm dininin inançlarına göre ve içeriye girdik dostlar. Burada gördüğünüz yer işte Altın Tapınağı ve burada suni bir göl üzerine yapılan bir tapınak burası. Burada suni bir göl ve kutsal su olarak geçiyor burası. Şu karşıda gördüğünüz şu tapınak işte asıl Altın Tapınağı denen yer orası. Yapımında tam beş yüz kilo altın kullanılmış ve bayağı bir pahalı bir yer. Buradaki su kutsal su olarak geçiyor. Çoğu insan burada duş alıyor, yıkanıyorlar. Buranın suyunu içenler de var ve görüyorsunuz şu ileride şu an burada elini yüzünü yıkıyor insanlar. Az ileride kutsal suda yani temizlenip kutsanmış oluyorlar. Şöyle yakından da size olabildiğince göstermeye çalışacağım. Her yerde güvenlik var. Papaz olmamak için onlarla artık şöyle gizlice göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada insanlar kutsal suda yıkanıyorlar, ellerini yüzlerini yıkıyorlar.
Ve bulunduğum bu Amritsar şehrinde çok farklı yapılacak aktiviteler de var. Bu tapınak gezimizi bitirdikten sonra da buradan Hindistan-Pakistan sınırına gideceğiz. Bulunduğum yer zaten Pakistan sınırı arkadaşlar. Pakistan sınırına gidip oradaki Hindistan ve Pakistanlı askerlerle buluşup onların barışçıl politikalarını izleyeceğiz. Ve aynı zamanda dostlar, bu tapınak barışçıl bir din olduğu için tapınağın şu köşesinde ücretsiz bir şekilde su dağıtıyorlar ve tapınağın dört tarafında da ücretsiz su dağıtımı var. Aynı şekilde ücretsiz yemek ve her şey burada halka dağıtılıyor. Şu ilerideki sağdaki ablalar orada bulaşıkları yıkıyorlar. Burada ise ücretsiz sular dağıtıyorlar. Ve şimdi Altın Tapınağı gezimizi bitirdik. İşte Hindistan'ın en kuzey Panjab'ında bulunan dünyanın en büyük beşinci dini olan Sikhizm dinini tanıdık. Sikh insanlarıyla tanıştık ve en büyük, en önemli Sikhizm tapınağının içini, her yerini gezdik ve sizlere olabildiğince bu Sikhizm tapınağını ve Sikhizm dinini tanıtmaya çalıştım. Güzel bir din, hani böyle mantığı, amacı, her şeyi güzel. Neyse şimdi artık bu tapınak gezimiz bitti. Şimdi bulunduğumuz yer Amritsar. Amritsar şehri Pakistan sınırında bulunan bir şehir ve Hindistan'la Pakistan ömürleri ve tarihleri boyunca her zaman savaş içinde olmuş iki ülke. Yüzyıllardır kanlı bıçaklılar, savaştılar. Hatta en son ya daha iki bin on dokuz yılında bile, daha dört yıl önce büyük bir savaş oldu burada. Yüzlerce asker ve sivil öldürüldü ve savaş o kadar büyüdü ki yani savaş uçakları ve helikopterleri bile patlatılmış iki ülkenin. Düşünün artık ne kadar büyük savaş yapılmış. Daha dört yıl önce savaş uçakları patlaması. Ve arkadaşlar şimdi o sınır kapısına gidip bu olayları keşfedeceğiz. Sınır kapısında peki ne mi yapılıyor? Şimdi işte böyle çok büyük iki ülkenin savaşı olduğu için aralarına böyle bir barış olayları düzenlemek için, bir ateşkes barış olması için tam sınır kapısında her gün düzenli olarak Hindistanlı ve Pakistanlı askerler buluşup orada beraber gösteriler yapıyorlar. Silahlı, yürümeli falan askeri gösteri yapıyorlar ve bu biraz turistik bir gösteri. Yani bütün dünyaya biz aslında barış yapmak isteyen iki ülkeyiz mesajını vermek istiyor iki askeriye. Ve şimdi sınıra gidip Pakistan'la Hindistan'la askerlerle buluşup onların gösterilerini keşfedeceğiz. Hadi o zaman şimdi Pakistan sınırına gidiyoruz.